Merhaba arkadaşlar. Öncelikle saçımın kusuruna bakmayın, yeni kattım ama size bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bizim hakkımızda cevabını yanlış bildiğiniz sorular var. Onları tek tek şimdi size açıklayacağım. Annemden öğrendim, çaktırmayın. Birincisi, bir kafeye gittiğimizde veya oturduğumuzda bizden bir bakteri veya enfeksiyon bulaştığını sanıyorsunuz. Dıt, yanlış. Arkadaşlar, evcil hayvan demek yıllık aşılarının düzenli yapıldığı, iç diş parazitlerin yapıldığı, size bulaştıracağımız bir enfeksiyon, bakteri kalmadığının göstergesidir. Yani şöyle düşünün, bir kafeye oturdunuz, önünüze bir çay geldi. O çayın suyun arıtıldığını, bakterilerin yok olduğunu biliyor musunuz? Hayır. Veya bir markete meyve sebze reyonuna gelen meyve sebzelerin el değmeden hijyenik bir şekilde geldiğini sanıyorsunuz? Yine hayır. Ayrıca insanlardan hava yoluyla bulaşan influenza, kızamık, kızamıkçık, su çiçeği, kaba kulak, pnömoni gibi hastalıklar olduğunu biliyor musunuz? Bence biliyorsunuz.